Hoş geldiniz hocam. Kampüs Karşılama Festivali hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Merhabalar. Öncelikle bu yıl aramıza yeni katılan tüm öğrencilerimizi içtenlikle kutluyorum ve aramıza hoş geldiniz diyorum. Kampüs Karşılama Festivali aslında öğrencilerimizle ilk buluşma noktamız. Ben sürekli Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürüyüm ve standımız var. Merkezlerimizin, fakültelerimizin, öğrenci topluluklarımızın standları öğrencilerimize burada bir hem kuruma aidiyeti sunmakta hem de neler yapabilecekleri, bu 4 yıl boyunca eğitimlerinin yanı sıra kendilerini yaşam boyu öğrenmenin bir gereği olarak nasıl hazırlayabilecekleri konusunda bir avantaj da sağlıyor. Bu nedenle Kampüs Karşılama Festivalimizi düzenleyen üniversitemiz yönetimine, tüm akademik personelimize ve sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Yaşam boyu öğrenme için ve kalite, biliyorsunuz üniversitemiz kalite belgesini de almış bulunmakta. Bu anlamda sizlerin geri dönütleri, sizlerle beraber bu işbirlikleri bizlere hem güç katıyor hem de sizlerle güzel bir eğitim kaliteli yolculuğuna devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim.